I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Apex Legends'ın mobile'i çıkmış. Onu inceleyeceğiz. Daha 16 Mayıs'ta çıktı. Ben bu videoyu yayınladığımda kaç gün olur bilmiyorum. Ya oyunu pek zaten anlatacağım bir şey yok açıkçası. Bildiğiniz Apex Legends işte görevler, yeni sezon etkinlikleri, ilk sezon zaten daha oyun yeni çıktığı için. Battle Royale, karakterler zaten gördüğünüz gibi.
The day is mine.
Okey, okey diyoruz. Yani bunun fazla bir açıklama gerek yok zaten. Oynayanlar veya oynayacaklar zaten rahat rahat bilirler. Bir şeyler yapıyorum. Bu şu an. Tamam. Geç çıkalım buradan. Zaten karakterler şu an gördüğünüz gibi seviye atladıkça açılıyor. Ben daha 4 seviyeyim. İkinci günde olduğu için oyuna gireli. Şu anda 6 karakterim açık. Hem hızlı bir şekilde açabilirsiniz zaten karakterleri.
20 derece mi olmuş?
Diyorum. Şurada Battle Royale var. Buradan mod değiştirebiliyorsunuz. İşte dereceli, çok oyuncu, eğitim, serbest. Hemen hızlıca bir Battle Royale'a girelim. Bakalım nasılmış. Arada kasmalar olabilir. O da maalesef benim telefonumdan kaynaklı. Bilginiz olsun. Abone olup destek olarak kasmayı engelleyebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Biraz adam dövelim, adam öldürelim.
Benim. Ha, 27 ise şimdi kalkayım.
Karakter seçimi ben ikinci seçiyormuşum. Bloodhound'u seçerim. Seviyorum.
The gust of wind calls our victory.
Aa, şey seçti. Kimi seçelim, kimi seçelim. Heal'a gerek yok ya. Bunu seçelim.
We will defeat all of our enemies.
Ruck up. It's time to move out.
Hızlı bir şekilde maça başlayalım. Ya telefonunuz iyiyse açıkçası çok zevkli. Ben genelde hani en sevdiğim Battle Royale diyebilirdim Apex için. Ama pek oynayamadım.
This is your champion.
Gördüğünüz gibi 4. seviyedeyim daha. Karakterle hiç öldürmem yok. Hep Bloodhound'la oynadım genelde karakterlerin yerlerini gösterdiği için. Hadi başlayalım.
Peki sadece bulut için yapabilirim.
Atlama sorumlusu Efe Kaled'miş. Atlat bizi.
Bu Lüle'deki seçeneği mi?
Nereye atlatmayı düşünüyor? Başkente mi gitmeye çalışıyor? İyi. Oraya gidelim bakalım.
Gördüğünüz gibi bayağı kasıyor ve görüntü kalitesi en düşükte. Ona rağmen böyle kasıyor maalesef.
The fastest route between 2 points is my deployable zipline.
Onun için de yapacak bir şey yok. Telefon değiştirmem lazım. Kendine gelirse oynayabileceğiz. Geldiği kadar deyip hemen yardıralım.
Round 1. Beginning ring countdown.
Şuradan çıkar diyelim. Buradan topladıklarımızla sonra başka bir yerde item yapabiliyoruz.
Reloading.
Bana silah lazım.
Medkit here.
Otomatik almayı aktifleştirdim. Tamam. Bir yanda birileri var.
Kendilerini kafayı çekiyorlar. Ciddi mi?
Shield battery here.
Allah Allah, neden atlamıyor onu? Neyse, benim hemen silah bulmam lazım. Böyle giderse öleceğiz yoksa. Buraya gelenler var.
Söylesem olur.
Pompalı buldum. Ah ah ah, vuruyorlar.
Opening fire on the enemy.
Hemen heal basalım.
Recharging shields. Reloading.
Gördüğünüz gibi kolum yok. Ya nereden vuruyorlar?
Opening fire on the enemy. Recharging shields. Reloading.
Son iki kurşunum. Ve kaçıyoruz.
Tamamlanmış bu kadar.
Run. Kurşun kalmadı.
Şurası ıslanmış. Çok iyiymiş ya.
Contact. Reloading.
İnşallah ama her defa
Recharging shields.
Ve güzel yanı level düşük olduğu için herkes kolsuz. Yoksa normalde öyle bir durumda çoktan ölmüş olmam gerekiyor. Bende de kastığı için
My ultimate's ready. Reloading.
kalkan buldum, kalkan. Aman kalkan güzel. Şimdi nerede o adam?
Contact. Reloading. 1 minute remains.
Buraya kanca atabileceğim.
Grappling.
Nereden vuruyor? Kur abi.
Battling the enemy.
Aha, gördüm.
Recharging shields.
Smoke out.
Contact. Enemy down.
Reloading.
Battling the enemy.
Opening fire on the enemy.
Contact.
Tamam. Gel kardeşim sen de.
Opening fire on the enemy.
Şöyle bitirici de abi var, onu göstereyim. Şovlu bir şekilde bitiriyor ama bunu yaparken sizi öldürebilirler. Hani haberiniz olsun.
Check your sectors.
Hemen sandığına bakalım, bizlik bir şey var mı?
Reloading.
Şunun yerine bir silahı alalım. Güzel.
Warning. Ring movement in progress.
Ha, düşman gördük. Koş koş koş. Run.
Opening fire on the enemy.
Care package being delivered.
Hemen bitirici daha böyle bitirelim. Zaten millet kolsuz bizi öldüremiyor. Hiç uğraşmıyorsunuz öldürmekle böylece.
Enemy down.
Hemen bakalım bizlik bir şey var mı?
There's another squad attacking.
I am kill leader, a humble servant of the gods.
Şimdi hemen yardıma gidelim.
Grappling.
Nereden vuruyorlar abi? Aha burada.
Contact.
Firing. Got to the last one. Get some. Reloading.
Reloading.
Replicator being delivered.
Tamamdır. Gördüğünüz gibi bayağı kasıyor.
Friends, there is an contact. Reloading. Opening fire on the enemy. Enemy down. Wow, looks like that was the last one in the squad.
Tamamdır. Hemen bakalım ne varmış elinde. Go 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 go. Tamam, mermi aldık. Kask aldık. Güzel.
Extended heavy mag here.
Hemen ilerlemeye devam.
Level 3.
Gerçi size oyun gerçekten zevkli ama çok kastığı için, görüntü kalitesi de en düşükte olduğu için pek zevk alamamak mümkün maalesef. O yüzden orijinalde oynayabilirsiniz bilgisayarınız varsa. Ama durduk yere oynayacaksanız bence hani mobile, pardon, Battle Royale oynayacaksanız daha iyisi yok diyebilirim yani. Etrafta alana gidelim. Belki orada birilerini buluruz. Go go go. Silah değiştirelim mi ya? Değiştirelim abi. Ver bir otomatik silah ver bize. Tamam. İlerleyelim. Kalkanı fullleyelim bu arada.
Recharging shields.
Pıt. Tamamdır.
Let's go this way.
Reloading.
Aha, düşman. Yakalandım.
Grappling.
Neredesin? Nerede o?
Hah.
Şey bir yerde
Contact. Opening fire on the enemy.
Ama böyle olmaz ki.
Reloading.
şeyler mi?
Contact.
Tango down. Smoke out.
The fastest route between 2 points is
Lord Akbaş'ı da harcadık. Hemen devam edelim ilerlemeye.
recharging shields.
Kalkan basalım.
Reloading.
Alana gidelim.
Ultimate's off cooldown.
Alandan uzaklaşmışız.
Who wants to see it rain?
Otomatik koşu. Silahı kaldır. Şimdi hızlıca koşabiliriz.
Grappling.
Tamamdır. Alana giriş yaptık. Bizden zaten ölen kimse yok. Devam ki. Go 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 go.
Ben bu ilkokul 7 sene falan
Daha 14 kişi kalmış herhalde.
Bize en son ortaokulda yaptırdık şey.
Grappling.
Silahımızı alıp yürüyelim artık. Görünürde kimse var mı? Yok. Dürbünümüz yok herhalde ya. Var mı? Neyse, devam.
Sen otel bana. Hakikaten sen. Ben de çalışacağım sana.
Dağdan girip diğer taraftan çıkacağız.
Bütün bayılma numarası ya. Tabii. Tabii tabii. Kimse demezdi yani. En son düşüyordu.
Gelen giden yok. Devam. Hızlı koşu, silah kaldır.
Yani kalktı
Kancalı.
Grappling.
Olmadı. Zipline takabiliyor muyuz ya?
Titreme falan dediler ya. Daha sert vuruyormuşum. Bu sefer harbiden bir şey oluyor.
Ve uzak bir yere takıp oraya gitmeyi düşünüyorum da olacak mı bilmiyorum. Ne kadar uzağa takabiliyor muyuz? Ben ha. Tamam.
Benim merak ettim oğlum. Bana diyor
Zipline deployed. Grappling.
Go go go. Uuu, hızlı bir şekilde gidelim.
Contact. Reloading.
Şunu göstereyim. Şurada yukarıda.
Cidden 8 sene da
Şunu patlattık mı? Hayır, patlatabilirseniz. Patlıyor da içinden bir şey çıkıyor. Ha.
Contact. Reloading.
Reloading.
Now arriving at Train Yard.
Şunlar. Aç diyorsunuz. Buradan arkadaşlar kendinize bir şeyler yapabiliyorsunuz.
Tango down.
Demin söylediğim puan var ya size o. Keskin nişancı dipçi yapalım bakalım.
Contact.
Yani 5 saniye dakika diyor ama saniye oluyor genelde bu.
Please mind the gap as you exit and have a pleasant day.
Tamamdır. Hadi ver bana. Tamamdır. Dipçiyi aldık.
Oh no, there's another squad attacking.
Check your sectors. Another squad is incoming. Reloading.
Allah Allah.
Reloading.
Herhalde internetim kötü. Ya da onun interneti kötü.
Stop. Thermal
Yani son bir bitirici darbe daha.
Round 2.
Hop.
Beginning ring countdown.
Ve biter. Bakalım bizlik bir şey var mıymış?
If we run across a survey beacon, I can use it to find the next ring location.
Mermi varmış.
Herkes bahsediyor.
Alana gidelim.
Her departmanda
Alan daralıyor.
Reloading.
Şuradan çıkalım. Yardım bir şey var mı içinde? Yok. Go go go.
her şey bağlamış. Baba yani genç işte herhalde. Genç işte. Her departman bahsediyor.
Nereden vurdu ya?
My ultimate is ready.
Neredesin lan? Aha. Bekle geliyorum.
Recharge.
Let's go this way.
Contact. Reloading. Contact.
Contact. Tango down.
Hı?
Wow, looks like that was the last.
Check your sectors. Another squad is incoming.
Ayıp değil mi lan Ferhat abine?
Recharging here.
Ama iyi can götürdü.
Level 3.
Reloading.
Hemen devam. İyi, haritam bozuldu herhalde. Yanlış yere gidiyorum.
Firing.
Aynı haritada neredeyim ben?
Tango down. One. Get some. Reloading.
Tam haritam düzeldi. Şimdi devam edebiliriz.
Grappling.
Firing.
Grappling.
Evet, MS'mizin ne kadar iyi olduğunu da öğrendik bu şekilde.
Ama büyük alacaklar
Şimdi gidelim bizim arkadaşın yanına da son az kişi kalmış. Son az kişi de güzel oldu.
Ya benim öyle arkadaşlar bu adam aklı
Ha, bizimki çatışıyor. Go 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 go.
Reloading. Firing.
Zipline deployed.
Hemen yanına gidelim.
Check your sectors.
Geldim.
Another squad is incoming.
Oh no, there's another contact hacking.
Warning, ring movement in progress.
Give me a sec. Recharging shields.
Backpack here. Level 3. Contact. Opening fire on the enemy.
Care package being delivered.
Harbi mi? Yok. Aha.
Reloading.
Enemy down.
Firing.
Contact.
Reloading.
Recharging shields.
Replicator being delivered.
Got the last one. Get some.
Dön kardeş, ekran dön yavrum.
Reloading.
İşte bu yüzden çok kasmış.
If we run across a survey beacon, I can use it to find.
Check your sectors.
Oo.
Another squad is in.
Contact.
Round 3, beginning ring countdown.
Recharging shields. Oh no, there's another squad attacking. Contact. Opening.
Extended heavy mag here. Level 3. Firing.
I am repairing myself.
Alıyorum diyor.
Reloading. Extended heavy mag here.
Medkit here.
Give me a sec. Level 3. Recharging shields.
Evet, kolsuz olduğumu tekrar gösterdim size.
My ultimate is ready.
Firing. Reloading.
Contact.
Check your sectors. Another squad is incoming.
Şimdi kalkanı fullleyelim mi?
Firing. 1 minute.
Tamam.
Rings nearby. Give me a sec.
Medkit here.
Kaç kişi aldı? Son bir kişi kaldı herhalde ya. Bizlik bir şey yok. Otomatiği açmışız zaten.
Extended heavy mag here. Level 3.
Son adam nerede?
Give me a sec. Recharging shields.
Grappling.
Neyse alana gidelim, oradadır büyük ihtimal.
Med kit here.
10 senedir çalışsın, çalıştırmıyor her yerde iş videosu. Yapan insanlar yükselmez. Kalbim 10 senedir çalışıyor.
Zipline deployed.
Yanlış geldim. Neyse. Dağın diğer tarafından dolaşmamız lazım.
Warning, ring movement in progress.
Backpack here. Let's go this way. Shield battery here. Give me a sec.
Care package being delivered.
Recharging shields.
Şuradan dönüp alana koşalım. Koş, silah al. Run.
Replicator being delivered.
Medkit here. Extended heavy mag here. Level 3.
Tamam, şurada bir yerdedir zaten son kişi de. Ha pardon, son kişi değilim. Son iki takımmış.
If we run across a survey beacon, I can use it to find the next ring location.
Geliyorum.
Contact. Reloading.
Kolum yok, kolum yok.
Round 4, beginning ring countdown.
Fire. Reloading.
Ha, bitirici vuruş yapıyor. Tamam, bu da öldü. Ah, şunu güzel grafiklerde oynayacaksınız.
Medkit here.
Keyfinden yenmez.
Extended light magazine here.
Nerede?
Level 3.
Bakın açıktayım, vurun beni.
Medkit here.
Ya dur, ne yapacağız medkit'i? Alan burada ama adam nerede?
Let's go this way. Reloading.
My ultimate is ready.
Aha. Vallahi burada.
Contact. Reloading. Reloading.
Tango down one. Get some.
Ve maç bitti. Gördüğünüz gibi pek grafiklerin iyiliğini gösteremedim. Çünkü çok kasıyor bende. Ama en azından bir fikriniz olmuştur. Evet.
Kolay gelsin. Kolay gelsin oğlum.
Şimdi büyük ihtimal ödüller falan, etkinlikler var zaten. Ya oyun gördüğünüz gibi Apex'in mobile zaten diyebiliriz. Telefonunuz iyiyse oynayın. Çünkü kötü benim gibi kasan telefona bu grafiklerde oynamak size pek zevk vermez arkadaşlar açıkçası. Hani ve oyun fazla detaylı skill'ler falan olduğu için telefonu zorlar zaten.
Şey, koskoca belediye Önce 5 bardak koyacak.
Çaylak ödülleri falan var işte gördüğünüz gibi. Hemen bakalım. Buradan ödülleri alıyoruz zaten. Sezon etkinliği, onun haricinde normal görevler, kostümler. Hop, sandıklarımızı alalım.
Bir çizimde
Savaş biletimiz 2 level oldu.
öyle bir çekmiş ki yani
Ödüller. Ha, bu da şey. Aa, PES haricinde bir de bu var. Yok artık. Bu ne kadarmış? 1500. Ha, 7-800'müş. Tamam. Tamam, PES bu zaten. Battle Pass. Kurdan göre fiyata bakalım hemen. Mağaza.
Buraya lazım. Kel.
Mağaza. Hadi.
Kel.
Ne kadarmış bakalım.
Kele kebap.
50 lira 280. Yani bir 170 liraya 900 alıp 800'ünü Battle Pass'e vermeniz gerekiyor. Yani kurdan dolayı artık fiyatlar çok yüksek geliyor maalesef. Ya oyun zaten gördüğünüz gibi genel olarak hani Apex'in neyini anlatayım bilmiyorum size diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.